Kapıyı neden kapatırsın ki?
Bir şekilde kapıyı açacağım. Dışarıda biri var.
Kim var orada?
Kimse yok. Yok, kimse yok burada. Rahatınıza bakın.
Kapı sıkıştı, açılmıyor.
Tamam, ellemeyeceğim. Kapı kapalı kalacak. Siz ne zaman isterseniz açarsınız.
Değil. Abine telefonu vermeye gitmiştin. Ne oldu?
Biriyle özel bir toplantısı vardı.
Bu ne demek şimdi?
Uzatma işte. Her şeyi bu kadar sorgulamak zorunda mısın?
Ya ne yapayım? Seni gözümün önünden bir kereliğine ayırdım. Sen ne yaptın?
Bugün Git'i gördünüz mü? Bay M K arayıp onu buraya çağırmıştı.
Anladım.
Ama sonra eve de dönmedi.
Yaralı Kalbim yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal yedi'de.